Hepinize selam arkadaşlar. Merhaba. Ee, arkadaşlar bayağı bir süredir video çekmiyorum. Özür dilerim. Özür konuşamadım, affedersiniz. Ee, video çekmiyorum. Nasıl giriş yapıldığını unuttum. Neyse, zaten bilmiyordum. Arkadaşlar şu an arkamda gördüğünüz yer ne zamandan kalma bilmiyorum. Bakmıştım. Arkadaşlar şu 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 bloğu kırdıktan sonra anlarsınız. Evet arkadaşlar. O ne blok? Oyun blok. Tek blok oynuyoruz yani Türkçesi galiba. O ne tek blok deniyor. Neyse. Tek blok oynuyoruz arkadaşlar. Tek bloğun ikinci bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar aslında bunun ikinci bölümü haftalar sonra önce gelecekti. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir yer oluştu ve çoğu hayvanımız gitti. Sandıklarda bir şeyler vardı. Bir şu sandıkta bir şey var. Burada bir tane vardı. Ben bunu koydum. Elimde bunlar yoktu. Ben tabii öldüm de. Bu taşı da şey. Neyse arkadaşlar. Burada bir creeper patlamıştı. Ben de bırakmıştım arkadaşlar. Yeni bölüm atmamıştım. Bölüm atmamıştım. Arkadaşlar benim gerizekalı kafam arkadaşlar. <laughs> Şurada yere da paylaş diye bir şey varmış arkadaşlar. Buradan game mode'a geçebiliyormuşuz. Ben bunu daha yeni öğreniyorum arkadaşlar. Game mode'a geçtim, aldım işte taşları. Tam taşları aldım. Şurada videoyu başlatacaktım. Yere düştüm arkadaşlar. Onunla envanterim böyle eşyalar geldi. Neyse o zaman arkadaşlar bizim amacımız neydi? Bunları büyüteceğiz. Burayı genişleteceğiz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Kendimize ev yapmaya çalışacağız. Benim ev başarım çok kötüdür. Ama neyse. Ay, ay al. Ek şunları. Neyse. Şimdi o zaman biz hemen birkaç eşya yapalım kendimize. Arkadaşlar ben Minecraft unutmuşum. <laughs> Sen bilmiyorduk ki. Evet neyse. Şimdi şu ağaçları kesme, kes, keselim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunlarla biz adamızı genişleteceğiz. Tabii ki de arkadaşlar. Adamızı genişlettikten sonra da şu şuraya doğru genişleteceğiz. Bak orada yerim kalmıştı zaten. Oraya doğru genişlettikten sonra buraya bir ev yapacağız arkadaşlar. Ve sandıklarımızı oraya çalışacağız. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Galiba oyunu bitirmeye değil de Nether'a falan gideriz. Yani gidebiliyorsak. Neyse.
Arkadaşlar hepsini almaya çalışıyorum odunların. Tamam, hepsini aldım. Bu kadar odun çıktı. Şunları dönüştürelim. Zaten satmıyoruz ki. Bunlar da işimize yaramaz. Neyse şunları şöyle koyalım sandığımıza. Düşeriz müşeriz. O da ben bir şey, bir tane daha bir şey yapacaktım. Evet arkadaşlar, yaptık. Arkadaşlar bu arada klavye ve mouse'un sesi geliyorsa rahatsız olarsanız bilmiyorum ne yapacağım arkadaşlar. Ama şu sesten kim rahatsız olur? Çok fazla yaparsam rahatsız olabilirsiniz. <laughs> Ben seviyorum sesi arkadaşlar. Yani sizi bilmem. Evet, şunları koydum. Şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar bizim bu bloğumuza geliyoruz. Kaz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey öğrendim. Şimdi şöyle sert bir blok gelebilir mi karşıma benim? O demir geldi. Tam bunu F üçte F üçte değil miydi ya? Bir dakika. Ha, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tuşa basıyorum ya. Tam bunu kırarken F üçte değil miydi? Unuttum. Neyse, demir kazalım arkadaşlar. Yakında fırın yapmamız da gerekecek. Bu arada fırınımız yok. O güzel taş. Kim spawn oldu? Bir şey spawn. İyi, kurt olmuş. Kurtumuz var artık. Artık bir kurtumuz var. Bu arada bu arkadaşı güzel oldu. Canavar çıktı mı vurdu mu düşer hemencik. O temin bir şey spawn oldu ama ne spawn oldu? Bu, bu arada toprak çıkıyor adamımızı genişletmek için. Bayağı bir toprak kazanan. Sese bak. Şimdi arkadaşlar şunları bizim kürek yapmamıza gerek var ya. Bunlar illa çıkıyorsa işe yarayacaktır arkadaşlar. Demir. Kılıç şimdi çıkar zaten. Doğrudan aşağı atabiliyor ki. Akşam olunca biraz daha çıkma ihtimali yüksek gibi oluyor. Bu arada ben bunu bir yerden duymadım. Kafamda attırım arkadaşlar. O, o. Bu sandığın niye böyle bir özelliği var? Bu ne? İlk kez Variety bir sandık çıktı ve iki kemik.
Evet. Kurt tekte gider mi? Gider mi? Kurtumuz var. Arkadaşlar kurtumuz var. Ben bu sandığı alayım, Allah'ın izniyle peygamberin kabulü. Neyse. Artık varış diye bir sandığımız var. Onu da buraya koyalım. Işık yapmıyor bak burada. Arkadaşlar gece oldu. Şu koyunları kes. Bir dakika lan. Bende buğday yok mu? Ben iki üç bir bölümdür buğday çıkmasını, buğdayın büyümesini bekliyorum. Şunu şunu çiftleştir. Sen bakma sakın. Oldu mu? Tamam. Şimdi bu büyüyecek. Ee, sana bir tane arkadaş getiririm. Sonra. Arkadaşlar ineği de çiftleştirelim. Yani o da kalmasın. Böyle soyulaya büyüsünler arkadaşlar. O da bana iki saattir kaç tane demir çıktı? altı demir çıkmış arkadaşlar. Şimdi ben niye yaptım? Hemencik arkadaşlar şöyle bir yapıyoruz. Zaten kömürümüz de var hazırda. Hemen arkadaşlar şunu şuraya bak. Arkadaşlar bu bölümde ev yapmadan gider miyim onu bilmiyorum. İnşallah gitmeyek arkadaşlar. Ev yap, e, videonun başlığını ev yaparız diye ya da ona blog geri döndük filan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben birkaç gün sonra iki hafta yine video yok arkadaşlar. Sonra açıklarım nedenlerini. Şimdi açıklayamayacağım. Neyse arkadaşlar boş verin siz. Şimdi bayağı bir demir çıkıyor bize. Bir dakika. Bu buz neyle kırılıyor? Bununla kırılıyor. Sen neyle kırılıyorsun kardeşim? Arkadaşlar e, aletlerimiz kırılacak. Oo, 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 altın altın. Ha, arkadaşlar yavaş yavaş şey de çıkmaya başladı. Burada varmış. Neyse. Arkadaşlar yavaş yavaş şeyler çıkmaya başlıyor. Ee, böyle elmaslar, demir, demir malzemelerle kırılan, demir kazmayla kırılan şeyler de çıkmaya başladı arkadaşlar. Baksana altın çıktı. Bunu taşla kır kıramayız. <laughs> Garip oldu. Taşla kıramayız. Şunu at. İyi madem o zaman elmasa sıka... Lan! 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 Bu Minecraft'ta var mı lan? Arkadaşlar Doğukan Ada izlemiştim ve e, be beyaz kurt diye bir şey çıktı demişti arkadaşlar. Ben ne olduğunu merak ettim. Beyaz kurt buymuş lan. O da böyle ona, ona blok oynuyordu Doğukan Ada abimiz.
Kardeşim, ay, bizim kardeşimiz arkadaşlar. O da o da ne oluyor? Kar kurtu galiba bunun adı. Atladım değil mi ben? Atladım değil mi ben? Atladım. Sus Aybike, sen sus, sen karışma. Lan kurt. Bu ne yiyor lan? Bir dakika şöyle burada yazsam gelir mi? Bak bunu ağzına mı çakacağız? Sen ölürsen bu seriyi yine bırakın dermiş. Neyse. O sandık. Oo kemik tuzu. Oo kemik. Güzel. Bayağı güzel. Şimdi ne büyütelim arkadaşlar? Tabii ki de mal değiliz. Bunları büyüteceğiz. Evet, şunları toplayacağız. Sonra ekleyeceğiz tekrar. Tamam. Bunlar gitmesin diye buraya koyacağız. Şu mu? Elimdeki değerli şeyleri azıcık koyayım. Sonra gidiyor diye üzülüyorum. Sonra seri bırakıyorum. Garip oluyor. Arkadaşlar bu arada adamızda bir şey spawn olmasın diye bunu buraya koydum. Demirler pişmiş. Tamam, demirleri de şuraya koy. O da arkadaşlar acıkma sorunumuz var. Onu nasıl? Oo, koyu meşe fidanı. Bu baya bir büyük olan ağaç değil mi? Neyse. Arkadaşlar Frozen chest'imiz de var artık. Chest odası yaptık arkadaşlar orayı. O da altın niye çıkmıyor? Altın çıksın artık ya. Bir saattir altın bekliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Çünkü arkama yaslana yaslana konuşuyorum. Anam! Anam! Çok tatlılar. Çok tatlısınız oğlum siz. Benim karakterden daha tatlılar. Aman tipe bak. Çok tatlı oğlum. Sen hak ettin bunu. Ah. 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 Almıyor tamam, beğenmedi hediyemi. Neyse. Şunları kıralım. O ilk kez huş odunu. Ne ilk kez? İlk kez diyorum neyse. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kırıyoruz. Bize bayağı bir toprak lazım arkadaşlar. Odun da lazım. Odunun çıkmasına hak veriyorum. Evimizin şey köşelerini ta taştan yapacağım arkadaşlar. Ondan biraz da taşa ihtiyacımız var. Taş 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 taş. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Sabah olsun, bir biz eşyaları hazırlayalım. Şunları al. Bir dakika. Anladım şimdi. Bu arada altın bula çıkmış, haberim yokmuş. Ondan sonra. Oh tamam. Şimdi Tamam. Arkadaşlar şimdi yolu yapıyoruz. Tabi normalde biz bunları şey Skyblock'ta yapılan bir şey bu. Ben Skyblock'ta yapıyorum. Siz nerede yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Bu arada güneş aşağıda, yukarıda bir şey yok. Neden? Şurada da ay var. Çok garip. Arkadaşlar shift'i bıraktığım an tüm emeklerimiz gider. Ondan tüm, tüm emeklerimizin gitmemesi için tüm eşyalarımı bırakıyorum. Evet. Korkmadan bir gün geçirmek. Arkadaşlar şurada öyle koyuyorum. Evi buraya yaparsam bunlar büyüyünce kötü gider. Aa, ben burayı da yapmışım. Tamam. Evin uzunluğu o kadar olsun şimdi de. Bir dakika bir dakika. Biz bunları şey koyunca yukarıda oluyor değil mi? O zaman her türlü toprak olacak. İyi, biz uzatalım bir adayı sadece. Şurada toprak dizeriz. Arkadaşlar toprağa ihtiyacımız var. Uzat şunu, uzat şunu, uzat şunu. Hemencik. Biz böyle yok, yok çık. Ah! Elimi shift'ten bıraktım diye çok korkuyorum da. Bunun böyle etrafına şey yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar elim terledi. Shift'e basacağım. Ben ben geçmişim buraya. Neyse. Etrafta ada da yok. Skyblock'ta bir tane Skyblock oynuyordum ben bir ara. Videosunu çektim bilmiyorum. Şu an Skyblock haritası var. O da ada var bir tane. Oraya gittim. Gitmiştim de orada adalar vardı. Yok şimdi. O da ben eşyalarımı chest'e bıraktım. Şunu bırakamayız. Tamam. Neyse. Şimdi o zaman devam edelim. Maden çıkma. Ay, am. Ver lan kömürü. Verme. Aa, demir çıktı. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Zaten bir şey olursa bu arada şu yere al. Oldu oğlum bu da. Bu niye kapandı? Ben oyundan çıkıp gelince benim hile şeri kapanıyor arkadaşlar. O sandık. O sandık. Oo güzel güzel. Güzel bereketli. Bereketli sandık bu. Sanırım oyun ilk açında da bug varmış galiba. Ondan açıkmış galiba, bilmiyorum. Bu niye kapandı hiçbir fikrim de yok. İnşallah bir daha talihsiz bir kaza yaşarsak arkadaşlar. Ben yine açmaya çalışırım. Seviyorum bu seriyi. Benim arkadaş da seviyor. Zaten oha! Yok deven oha! Oha oha! Oha! Kimsin oğlum sen? Sen kime yan bak? Yani kimin adı? Abi ama abi. Neyse.
Bunlar tabii kurt kovalıyordu değil mi? Kurtuma zarar verirsen yok ederim seni. Evet arkadaşlar, kendi adamızda artistik taşıyoruz adadaki hayvanlara. <laughs> Neyse. Bu da toprak çıkma, çıkmıyor. Az nadiren çıkıyor ve toprak çıkınca niye toprak çıkıyor diyorum. Çünkü elime başka bir şey. Aa, altın çık altın çıktı. Diamond çıkar mı ki? Şu an altın seviyesindeyiz. Altından sonra redstone filan. Aman. Aman aman. Aman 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 aman. Neyse. Büyük ihtimal altından sonra redstone çıkarsa, bir dakika, burada ne var? Aa, güzel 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 güzel. Şimdi arkadaşlar bizde bir tane kurt var. Şunu şöyle çevirelim. Çevirelim. Evet. Konuşmayı unuttuk. Her zaman gibi şöyle bir tane büyü, bir tane büyü, bir tane büyü, bir tane büyü, bir tane büyü. Tamam. Şimdi topla. Arkadaşlar tarlamızı büyüteceğiz. Evet. Bayağı bir büyüyecek tarlamız. Şimdi bu dört bloktan bir, iki, bir. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunların hepsi bir gün büyüyecek. Bak bunlar büyümüş. Bunların meyve çıkartma vakti gelecek. Alalım şandı, sandı, <laughs> şandı. Neyse. Tamam arkadaşlar. Ev yapacak kadar güçlü değiliz. Videonun kaç dakika olduğuna bir bakayım. on altı dakika olmuş arkadaşlar video. Bakalım ne olacak. O ne lan? Aa, kurt. Ben biliyordum kurt çıkacağını ya. Biliyordum. O da zaten ben onları iki saat düşünmeyle siz büyük ihtimal ben uzun o ne? O ne? Ha? Bavaria Monster Par. O ne oğlum? Canavar Parti mi? Ne oldu şimdi? Sen buraya nasıl geldin? Tüy, tavuğum ölmüş. Şimdi ne oldu peki arkadaşlar? Allah Allah. Tekrar baştan baş. Baştan. Sabır. <laughs> Baştan başlıyor mu? Aç. Demir.
Ne yapıyorum lan? Ben ne yapıyorum? Şunlar. Arkadaşlar evet. Galiba şeyler ağaç büyütmek içinmiş. Neyse adını unuttum. Şimdi arkadaşlar baştan devam. Kazmamız gitti. Yılmadık arkadaşlar. Yılmayız biz. Birazdan yılasım geldi ama boşverin arkadaşlar. Taşlarımı yine koyuyorum. Çünkü hala game mode'da mıyım? Tamam. Arkadaşlar sinir oldum. Neyse. Bir daha öyle bir şey gelmez inşallah. Galiba bir sürü yaratık spawn oldu. Hepsi aniden aşağı düştü. Neyse arkadaşlar. Şimdi şey çıkmışken biz de bari pişirelim. Oh. Aldım ben bunu. Ha. Arkadaşlar son demirim bu benim. Yani güzel kullanamazsak olmaz. Bir daha çıkacak. Aynı şey mi? İlla bir daha çıkacaktır. Yani illa çıkacaktır. Bu sefer arkadaşlar hiç yapamayacağım şey. Elimle kıracağım. Kar çıkarsa zaten kar ne işimize yarıyor? Allah'ım ya. Uğraşıyoruz. Ben bir de ölmem diyordum, öldüm ya. Monster Party ne ya? Adam. Tekrar kazma yapabilmek için son bir demire ihtiyacımız var. Aldım her madeni koyacağım. Koyacağım. Bu arada iki saatte bir şey spawn oluyor gibi geldi ya. Bu arada kurt öldü mü? Bu ölmemiş. Öbürkü nerede? Öbürkü geziyor. Nerede oğlum bu ya? Aa, bu arada bir tane ağaç büyümüş. Şu ikisi büyümemiş. Arkadaşlar topraklarımız bitti. Odundan mı yapacağız ev yoksa? Arkadaşlar ben yavaş yavaş evin temeline başlayacağım. Evin yeri nasıl olsun, karışık olacak arkadaşlar. Karışık bir ev yapacağız. Yok yok ya, bence yeter. Evin iç, ev şey iç. Evin şeyi karışık olacak. Şimdi kırık bir dakika bir. Arkadaşlar bayağı bir karışık olacak ev. Bir tahtadan bir sürü olması lazım. Yani Tamam. Şimdi şunu koy. Arkadaşlar elimizdeki son taşlarla yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan temeli atacağız artık. Yerimiz taşlı olacak. Ben ne yapıyorum lan? Yok. Evi madem bu bölümde yapmayacağız. Evet, en de bu, bu bölümde yapmayacağız. Acaba hangi bölümde yapacağız evi? Evet arkadaşlar. Bu arada demir çıkmasa yandık. Bir daha şu şeyden çıkabilir. Ondan biraz geride kırıyorum. Kıracağım. Biraz daha dikkatli arkadaşlar. Bu arada niye iki saatte toprak geliyor? Aa, yine kurt. Kurtlar da ölmüş galiba arkadaşlar. Göremedik. Oh. Aa, sandık. O iki demir süper. Arkadaşlar artık güvendeyiz. Demir güvende olmamızın şartıdır. Çünkü yine demir kazma yapabileceğiz. Taş, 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 taş. Taş. Ah. Arkadaş. Benim oduna ihtiyacım var. Ben kemik tozu falan çıkarsa arkadaşlar çiftleştiremeyeceğim. Yani bir dahaki tur. Bir dahaki şey için. Bu arada kartopu çıkıyor. Niye kartopu çıkıyor? İlla bir şey olacaktı bu kartopu ya. Ben yapacağım. Bir tane yapacağım ya. İşe yarayacak gibi gözüküyor. Yapalım. Sürekli bunlardan çıkıyor işte arkadaşlar. Ben uzaktan uzaktan şöyle. Chatte kırmızı bir yazı varsa topluyoruz. Chat'e de bakıyorum bir anda. Neyse. Arkadaşlar bayağı bir toprak çıkıyor. İyi olacak galiba. Bu ne? Evet çıktı. Kemik tozu ve kemik. Sen bir olmalısın. Sen mükemmel olmalısın. Olamayacaksın. Benim ağaca ihtiyacım var.
Bana öyle bakma. Kafanı. Oha. <laughs> Neyse. Özür dilerim. Bir daha yine azıcık daha vereceğim ona. O büyürse hayatımız kurtulur. Sanki çok çok büyük bir şeymiş gibi konuşuyoruz. Neyse. Büyükse ya büyükse evet. Neyse. Arkadaşlar kaç dakikadır kayıttayız? yirmi dört dakikadır kayıttayız. Arkadaşlar ben videoyu burada bırak bitiriyorum. Video bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde arkadaşlar ev yapmayı planlıyoruz. İnşallah evimizi çabucak yapabiliriz arkadaşlar. Bu şu arkamdaki kurtları çift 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 affedersiniz. Yani affedersiniz arkadaşlar. Panda bana oradan bir şey bakıyordu neyse. Şu bizim aha bismillah. Ödüm koptu lan. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize bakın. Bye bye.